Merhabalar arkadaşlar. Ben de odamdan çıkıyorum. Şey, bugün aklıma e, aklımdan bir his dedi ki e, güzel bir ev yap, içinde de yatak olsun dedi. Güzel bir ev yap dedi. Ben de tamam dedim. E, yo, yorumlara kaç puan verdiyseniz o kadar ben de size kalp atacağım. Ne kadar puan verdiyseniz o kadar kalp atacağım.
Tek boynuzlu bir atın sırtında kemik dolu havuza
Haydi. Ev yapmaya geçiyoruz. G Oh yeah. Hello. Bak, bakın. Öyle güzel ev yaptım ki. Bence bana ben buna on üstünden on veririm. Bakın tarağım var. Burada da mis gibi hava veren tarağım var. Yok, vantilatörüm var. Bakın. Öyle. Evet. Bakın şöyle bir evim oldu. Bence ben buna on üstünden. Hmm, hadi görüşürüz.
Uzaylıya bak.
Bye.
Bana uzaylı diyor.